Şimdi bizim hayalimizde aslında butik bir restoran yapmak vardı. Biz kendi aramızda buraya lounge kebapçı diyoruz. Yeni tabirle lounge kebapçı diyoruz. Bizim bölgenin otantizmiyle mevcut mutfaklara güncellemesini birleştirerek bir entegrasyon yarattık aslında biz burada. Zırhın olayının ne olduğunu anlayabilirse insanlar zırhın önemini de anlayabiliyorlar. Günümüzde kullanılan mevcut kıyma makineleri eti itip ve ezerek kıymadan geçirdiği için etin içerisinde bizim miyoglobin dediğimiz protein, ete et tadını veren, etin et olmasını sağlayan kırmızı miyoglobin proteini makinenin içerisinde kalıyor. Etten sıyrılmış oluyor. Bu anlamda biz o yüzden zırhı tercih ediyoruz. Zırh keserek yapıldığı için etin içerisindeki, suyundaki bütün lezzeti etle beraber muhafaza ediyoruz. Bizim de en çok dikkat ettiğimiz hususlardan biri de burada bu. Bizde herhangi bir kıyma makinesi dükkanımızda zaten yok. Mustafa Erkan ÖNCEL, 1989 Şanlıurfa doğumluyum ben. Üniversiteyi 9 Eylül Üniversitesi'nde İzmir'de okudum. Ekonometri bölümünden mezun oldum. Sonra iş hayatına atıldık. Asıl mesleğim benim vergi denetçisiyim ben. Bağımsız denetim uzmanıyım. Bu hikayemiz bizim çok ilginç başladı. Birçok misafirimizin de ilgisini çekiyor. Oradan buralara nasıl geldi? Bu sektör, radikal sektör değişikliği neden yaptın diye birçok soru geliyor bize. Coğrafyanın bize yüklemiş olduğu misyonla Urfalı olmamız hasebiyle yemeğe düşkünlüğümüz, ete düşkünlüğümüz artık biliniyor biliyorsun. Urfa mutfağı da dünya mutfakları arasında önemli bir konumda, önemli bir yerde. Biz de yapı gereği böyle yemeğe, yapmaya çok meraklı olduğumuz için askerlikten sonra böyle bir karar aldık. Radikal bir sektör değişikliğiyle bu işe soyunduk. Restorancılık acaba nasıl olur, nasıl yaparız, doğru lokasyonu nasıl seçmeliyiz gibi birçok soru işaretinden sonra burayı belirledik işe başlamak için. Tabii birçok esnaf gibi pandeminin ilk zaman, pandemiden 25 gün önce açtık biz burayı. 11 Mart'ta İzmir'de ilk vakaların görülmesiyle dükkanımızı, 25 günlük dükkanımızı kapatmak zorunda kaldık. Direkt bir engelle başladı. Bu engel sizin dışınıza geliştiği için ve siz de buna bir çözüm bulamadığınız için inanılmaz yıpratıcı oldu bizim için. Bütün dünyayı saran bir pandemiydi malumunuz. Daha sonra işler biraz daha toparlanır hale geldi. 7-8 ay sonra İzmir depremini yaşadık. İzmir depreminde lokasyonumuzun olduğu bölge yoğun maruz kaldı buna biliyorsunuz. Yıkımlar oldu. Tabii bu olaylar bizi her seferinde geriye götürmeye çalıştı ama bizim mücadeleci ruhumuz, bu işten gerçekten haz alıyor olmamız, bu işi severek yapıyor olmamız bizi her seferinde rakiplerimizden bir adım öne taşıdı. Bu anlamda biz memnunuz. Bu mücadelenin meyvelerini topluyor olmaktan da memnunuz. Tabii işe girdikten sonra iyi bir yiyiciydim ben. İşe girdikten sonra iyi bir usta da olduk.
Şimdi bizim hayalimizde aslında şey vardı, butik bir restoran yapmak vardı. Biz kendi aramızda buraya lounge kebapçı diyoruz. Yeni tabirle lounge kebapçı diyoruz. Bizim bölgenin otantizmiyle mevcut mutfaklara güncellemesini birleştirerek bir entegrasyon yarattık aslında biz burada. Bu entegre mutfak da gerçekten İzmirlilerin çok hoşuna gitti. Yani bölgeden bizim baharatlarımız, bu şeyde kullandığımız ürünlerimizin birçoğu hepsini Urfa'dan getiriyoruz. Yani bugün patlıcanlı kebabımız bizim gerçekten burada bilinen ve çok sevilen bir ürün. Patlıcanımızı biz Urfa'dan getiririz çünkü coğrafi tescilli bir üründür patlıcan. Urfa bölgesi için bu konu hassasiyetini bildiğimiz için patlıcan, biber, baharat, kaymaklar, ceviz, fıstık, aklına gelecek birçok şey bizim bölgemizden. Genellikle de kadın kooperatiflerini tercih ediyoruz bu tip konularda. Kadın girişimcilerimizi destekliyoruz. Onlardan alımlarımızı gerçekleştiriyoruz. O yüzden işe özenince de gerçekten kaliteli bir şey ortaya çıktı ve herkesin memnun olduğu bir durum oluştu. Biz de ziyadesiyle memnunuz bu durumdan açıkçası. Bizim en büyük sıkıntı yaşadığımız durum personel oldu. Biz bu durumu şöyle giderdik açıkçası. Personel arkadaşlarımızı da memleketten getirdik. Kendi ekibimizle çalışıyoruz. Urfa'dan getirdiğimiz arkadaşlarımızla burada kendi kurduğumuz ekiplerle çalışıyoruz. Bu anlamda biz bu hendeyi de atlamış olduk bu şekilde. Bu zorluğu da geçmiş olduk. Kısacası Urfa'yı İzmir'e taşıdık biz. Yani doğru reçetelerle insanlarla buluşturduk. Bizim ayda bir Ar-Ge günümüz olur. İnovatif ürünler çalışırız. Birçok ürünümüz de bugünlerde ortaya çıkmıştı. Kendi aramızda önce deneyip, deneyimleyip, tadıp sonra sizin gibi böyle dostlarımız geldiği zaman onlara da tattırıp geri bildirimlerini alıyoruz. Bu geri bildirimler neticesinde ürün gerçekten beğenilirse menüye alıp misafirlerimizin tepkisine göre ürünü menüde devamlılığını sağlıyoruz. Kebap aslında Orta Doğu mutfağının tamamında var olan bir ürün. Aslında kebabın terimsel ifadesi de ızgarada veya mangalda pişmiş ürünlerin tamamına kebap denir Orta Doğu'da. Urfa mutfağı Orta Doğu mutfakları arasında çok güçlü mutfaklardan bir tanesidir. Malum işte Antep mutfağı vardır yine bizim bu bölgede, Adıyaman mutfağı ama Urfa mutfağı gerçekten bu anlamda ayrılır diğerlerinden. Ete olan düşkünlük buradan geliyor. Bizim Urfa'da kahvaltıyla başlıyor biliyorsun. Et tüketimimiz kahvaltıyla başlar. Kahvaltıda sakatat, ciğerle başlarız. Genelde kahvaltı, Ramazan'da bu sahur olarak devam eder. Genelde kahvaltıyla başlar ciğer bizde. Ondan sonra öğlen servisinde bir misafirimiz gelmişse veyahut da bir esnaf abimizin yanına misafir olduysak mutlaka kebap yeriz. Kebap bizim için hem ikram anlamında davet ettiğimiz misafirin önemini ona anlatmak anlamında kebap mutfağımızın vazgeçilmezi bizim. Şimdi kebabın yanında pilavı biz tasnif etmiyoruz açıkçası. Bu sonradan artık nasıl ortaya çıktığını da bilmiyoruz açık. Bununla ilgili bir şey de yok tarihsel. Sanırım tahminim benim bu. Etine çok güvenemeyen kebapçılar misafirlerinin karnını doyurmak için yanına pilavı entegre etmişler diye düşünüyorum. Benim nacizane küçük de bir tavsiyem olacak izleyicilerimiz için. Bir yerde etin yanında bulgur pilavı veriliyorsa orada et yemeyin derim. Ben yapmıyorum çünkü.
Şimdi kebabın olmazsa olmazları arasında zırh mutlaka var. Zırhın olayının ne olduğunu anlayabilirse insanlar zırhın önemini de anlayabiliyorlar. Günümüzde kullanılan mevcut kıyma makineleri eti itip ve ezerek kıymadan geçirdiği için etin içerisinde bizim miyoglobin dediğimiz protein, ete et tadını veren, etin et olmasını sağlayan kırmızı miyoglobin proteini makinenin içerisinde kalıyor. Etten sıyrılmış oluyor. Bu anlamda biz o yüzden zırhı tercih ediyoruz. Zırh keserek yapıldığı için etin içerisindeki, suyundaki bütün lezzeti etle beraber muhafaza ediyoruz. Bizim de en çok dikkat ettiğimiz hususlardan biri de burada bu. Bizde herhangi bir kıyma makinesi dükkanımızda zaten yok. Kullanmıyoruz, zırh yapıyoruz. Etin suyunun içinde kalıyor olması, lezzetin içinde kalıyor olması bizim için çok önemli ve zaten zırhta yapılan kıymanın çatalla kaldırılmaması hikayesi de buradan gelir yani. Zırhta yapılan kıyma hem taneleri iri olduğu için hem de zırh kıyması olduğu için çatalla yiyemeyiz biz onu. Elle dürümlerimizin içerisine koyup sarıp yeriz. Dediğim gibi biz bu mesleğin içinde değilken de çok iyi bir yiyiciydim ben ve gittiğim mekanlarda hep dikkat ettiğim şeyleri kendi mekanımda da titizlikle devam ettirdim. İnsanlar bir kere bu sektörün hizmet sektörünün olduğunu farkında olmalı ve ben bunu hep kullanıyorum. İnsanlar parasını verdikten sonra her yerde yemek yer. Ama önemli olan insanların buradan mutlu ve kalkarken size teşekkür ediyor olması. Biz bunu sağlamaya çalışıyoruz. Hem kalite anlamında, hem sunum anlamında, hem hizmet anlamında bunları tamamlamaya çalışıyoruz. Bu sayede misafirlerimiz bizden memnun, biz onlardan memnunuz. Biliyorsunuz bu iş üç ayaklı bir sacın ayaklarına benziyor. Hem misafirler, hem işveren, hem personel memnun kalırsa aynı anda üçü gerçekten ortaya güzel bir iş çıkıyor. Biz de bu memnuniyeti sağlamaya çalışıyoruz. Bu üç ayaktan herhangi birinde bir memnuniyetsizlik baş gösterirse hem iş kalitesizleşiyor, hem personel mutsuzlaşıyor, hem misafirlerimiz aldığı hizmetten mutlu olamıyorlar, memnun olamıyorlar. Benim buradan çok güvendiğim ürünü kuşbaşı. Yine reçetesi bizim bölgeye ait. Dana bonfileden yaptığımız çok yumuşak bir et. Marinasyonu da bize ait, reçetesi de bize ait. Misafirlerimizin burada beğenerek yediği ürünlerimizden biri kuşbaşı. Yine bizim çalıştığımız inovatif ürünlerimizden biri olan küncülü kebabımız. Küncü bizim bölgede susama verilen isim. Biz küncüyü sabah kahvaltılarında ekmeklerin üzerinde de kullanıyoruz. İşte pastaların üzerinde de kullanıyoruz ama biz bunu acaba etle buluşturursak nasıl olur diye bir gün kafamızda bir soru işareti belirdi. Bu merakımızı gidermek için çalışmalarını yaptık. Yine içerisinde susam, kaşar ve zırh kıyması kullanarak bir kebap meydana getirdik. Ve insanlar çok beğendi. Biz de çok beğenerek yiyoruz. Hatta et yemeyen, kebap sevmeyen, vejetaryen, işte kokusundan rahatsız olan misafirlerimiz vardı. Hayatında et yememiş. İlk defa burada bizle beraber et yiyor, kebap yiyor. Bu bizi çok mutlu ediyor, memnun ediyor gerçekten. Verdiğimiz emeğin karşılığını almış olma hissiyatı bizim için çok önemli. Dediğim gibi biz bu işe, mesleğe başlarken bu mesleğin dışında bir birey olarak başladık. Hiç unutmadım hanım, pandemi döneminde dükkan kapalıyken sadece paket servisi için hizmet veriyoruz. Ustalarımızın birçoğunu gönderdik. Tek ustayla çalışıyorduk o dönem. Maddi kaygılarımız da had safhadaydı doğal olarak. Ne zaman biteceğini tahmin edemiyorduk çünkü pandeminin. O gün de ustamız rahatsız. Yoğun bir sipariş geldi. Tek başımayım. Nasıl yapacağım konusunda açıkçası çok bir fikrim yok. Sadece ustaları izleyerek öğrendiğim şeyler var. Geçtim tezgahın başına. Gayet alnımızın akıyla o siparişi çıkardık. O günden sonra usta olduk. Bize bir kapı açılmış oldu ve biz de usta olduk.
Şimdi burası bizim dikkatimiz ve titizliğimiz üzerine ilerliyor açıkçası. Bu konuda personelime de ben çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bizim hassasiyetlerimizin gerçekten farkındalar. Buraya bizim dostlarımız, akrabalarımız, küçük yeğenlerim bayılarak geliyorlar, severek yiyorlar burada. Bunlara yemek yedirdiğimizi unutmuyoruz kesinlikle. Titizliğimiz ve hassasiyetimiz bizim bu noktada çok önemli ve personelimle aynı noktaya bakıyor olmak beni bu anlamda daha da mutlu ediyor, gururlandırıyor. Esnaf olmadan önce teşekkürün gerçekten bu kadar önemli veyahut da bir emek karşılığında teşekkür ediliyor olmasının bu kadar önem arz ettiğinin bilincinde değildim. Esnaflıktan sonra, restoran açtıktan sonra, gerçekten hesap alındıktan sonra parayı kasaya atıyoruz ama misafirimizin giderken bize elinize sağlık her şey çok güzeldi demesi ödediği paradan emin ol çok daha önemli bizim için. Çok daha değerli. Bunun önemli olduğunu biz tabii mesleğin içerisine girdikten sonra anladık. Şimdi ben de gerçekten emek verilen işlerde teşekkür etmeyi asla atlamıyorum. Bu hoş sohbet için ben de size çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ya bu anlamda tabii kendimde tavsiye verecek kadar bir had bulmuyorum ama yaptığımız işlerdeki gayretimiz ve gerçekten azmimiz bizi bir başarı noktasına taşıyınca, insanların da dikkatini çekince gençler de bizden bu tip konularda nasihat ve tavsiyeler istiyorlar açıkçası. Gençlere tavsiyemiz ve nasihatım benim şu olacak. Yaptığınız işi gerçekten severek yapın ve sevdiğiniz işte azimli olduğunuz sürece size her zaman başarıyı getirecektir bu. Bunu nasıl ölçümlersiniz? Bunu herkes tarafından ölçümleme şekli farklıdır. Az önce de bahsettiğimiz gibi kimisi bunu parayla ölçer, kimisi aldığı takdir ve tebriklerle ölçer. Bunun karşılığını mutlaka hayatlarının bir yerinde göreceklerdir. Sevdiğiniz işi yapın ve bunu azimle yapın, yılmadan yapın. Bırakmadan devam edin. Güzel sonuçlara varacaksınızdır mutlaka. Teşekkür ederim. Çok sağ olun Mehmet.
Benim sorularım bitti. Teşekkür ederim. Ağzına yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ederim Mehmetciğim.
Eyvallah.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Hadi bir yemek yiyelim artık ya.